James Webb Uzay Teleskobu'nun Proxima B'nin tarihteki en net görüntüsünü yeni yayınladığını ve bu potansiyel olarak yaşanabilir ötegezegen hakkında şaşırtıcı detayları ortaya çıkardığını hayal edin. Proxima B'nin gizemlerini çözmek ve bir sonraki dünya olup olamayacağını keşfetmek için uzayda bir yolculuğa çıkarken bize katılın. Bu heyecan verici öte gezegene doğru yola çıkalım. Uzayın enginliğinde, yıldızı Proxima Centauri'nin yaşanabilir bölgesinde gizemli bir gezegen var. Bu gezegen sıradan bir kaya parçası değil. O, dünyanın kuzeni. Bizden sadece 4.2 ışık yılı uzaklıkta bulunan Proxima Centauri b, gizem ve merakla sarmalanmış durumda. Yüzeyinde okyanuslar ve yaşamla dolu başka bir dünya olabilir mi? Ama durun, dahası var. Proxima Centauri b, kırmızı cüce yıldızının etrafındaki yolculuğunda yalnız değil. Süper dünya olarak adlandırılan Proxima Centauri c adında bir yol arkadaşı var. Ve kim bilir, bu yıldız sistemi daha ne gibi sırlar saklıyor? Belki de henüz keşfetmediğimiz başka bir yoldaşı daha vardır. Gizemler burada da bitmiyor. Proxima Centauri b, yıldızından neredeyse bizim dünyamızın güneşten aldığı kadar enerji alıyor. Bu, yüzeyinde su olabileceği, hatta belki de yaşam olabileceği anlamına mı geliyor? Kendi güneş sistemimizin ötesine geçtiğimizde tamamen yeni bir ötegezegenler dünyası keşfediyoruz. Güneş dışındaki yıldızların yörüngesinde dönen gezegenler. Evrendeki 200 trilyon yıldızla birlikte öte gezegen olasılıkları sonsuzdur. Hatta bazı öte gezegenler, uzayda başıboş gezginler gibi hiçbir yıldıza bağlı olmadan serbestçe dolaşır. Ancak tüm bunların arasında Proxima Centauri b gerçekten dikkat çekici ve esrarengiz bir gezegen olarak öne çıkıyor. Sadece 11.2 dünya günü süren bir yılı ve yıldızına dünyanın güneşe olan uzaklığından 20 kat daha yakın bir mesafesiyle, gezegenin bir yüzünün sürekli gün ışığıyla yıkanırken diğer yüzünün ebedi bir karanlıkta kalması muhtemeldir. Ev sahibi yıldıza gelelim. Proxima Centauri b, kırmızı cüce Proxima Centauri'nin yörüngesinde döner ve Alpha Centauri üçlü yıldız sisteminin bir parçasını oluşturur. Bu sistem, Rigil Kentaurus, Toliman ve Proxima Centauri olmak üzere 3 yıldızdan oluşur ve bizim kendi güneş sistemimize en yakın yıldız sistemini meydana getirir. Rigil Kentaurus ve Toliman, Alpha Centauri AB olarak bilinen bir ikili sistem oluşturur. Bu G ve K tipi yıldızlar, Centaurus takım yıldızında tek bir yıldız gibi görünürler ve gece gökyüzümüzdeki en parlak üçüncü yıldızlardır. Şimdi dikkatimizi Proxima Centauri olarak da bilinen Alpha Centauri C'ye çevirelim.
Bu kırmızı cüce veya M tipi yıldız, diğer iki yıldızdan 0,21 ışık yılı uzakta yer alır ki bu, Dünya ile Güneş arasındaki mesafenin yaklaşık 13.000 katıdır. Ve sıkı durun, teknik olarak bize en yakın yıldız odur. Aslında Proxima Centauri Latince'de Centaurus'un en yakını anlamına gelir ve 1915 yılında İskoç astronom Robert Torbern Ayton Innes tarafından keşfedilmiştir. En yakın yıldız komşumuz olmasına rağmen maalesef onu çıplak gözle göremeyiz. Görünen parlaklığı 11.13 kadirdir ki bu, insan gözünün sınırı olan 6.5'in çok üzerindedir. Ama bu sizi yanıltmasın, Proxima Centauri yine de hayranlık uyandıran bir yıldızdır. Proxima Centauri gibi kırmızı cüce yıldızlar, enerji üretimi açısından en verimli olanlar arasındadır. Çok fazla enerji üretmeyebilirler, ancak çekirdeklerindeki iç konveksiyon süreci onların trilyonlarca yıl boyunca parlamasını sağlar. Hatta Proxima Centauri, 4 trilyon yıl daha ana kol yıldızı olarak kalacaktır. Ancak Proxima Centauri gibi bir kırmızı cüce yıldızın yaşanabilirliği hala tartışılmaktadır. Birincisi, bu bir parıltılı yıldızdır. Yani sık ve öngörülemeyen parlaklık dalgalanmaları yaşar. Düşük kütleli bir yıldız olduğu için yaşanabilir bölge, Güneş'inkinden çok daha yakındır ve 0.023 ile 0.054 AB arasında olduğu tahmin edilmektedir. Fakat göründüğü kadar yaşanabilir olmayabilir. Umut vadeden bir gezegen gibi görünse de, görünüşüne aldanmayın. Evet, yıldızından aldığı toplam enerji miktarı dünyaya benzer seviyelerde olabilir ama hikayenin tamamı bu değil. Proxima b, yıldızından gelen ve bizim güneşimizden aldığımızdan yüzlerce kat daha güçlü olan aşırı ultraviyole radyasyon bombardımanına maruz kalıyor. Bu o kadar yoğun ki, bırakın nitrojen ve oksijeni, en hafif hidrojen moleküllerini bile yok edebilir. Ama hepsi bu da değil. Bir gezegenin yıldızından doğru uzaklıkta olması, yaşamı destekleyebileceği anlamına gelmez. Proxima b, iklimi düzenlemek ve suya dost bir yüzeyi desteklemek için gerekli olan uygun bir atmosfere sahip olmayabilir. O olmadan canlı organizmalar tehlikeli uzay havasına karşı savunmasız kalır ve bu da yaşamı neredeyse imkansız hale getirir. Yani Proxima b yüzeyde dünya gibi görünse de yaşamı desteklemekten çok uzaktır. Onu yaşanmaz kılan sayısız faktör olmasına rağmen, Proxima b hakkındaki gerçeği ortaya çıkarma arayışı devam ediyor ve bazı insanlar hala umutlu. Gökbilimcilerin dikkatini çeken bir araç da James Webb Uzay Teleskobu'dur. Sayısız gecikmenin ardından teleskop nihayet 2021'de fırlatıldı ve Proxima B'de yaşam olup olmadığını belirlememize yardımcı olacak.
Bilimdeki her şeyde olduğu gibi işler asla göründüğü kadar basit değildir. Harvard'da teorik bir fizikçi olan Avi Loeb'in açıkladığı gibi, eğer Proxima b gibi bir gezegen yıldızından ışık alabiliyorsa, onu kızılötesi ışık olarak yeniden yayabilir. James Webb Uzay Teleskobu, özellikle kızılötesi ışığı gözlemlemek için tasarlanmıştır. Gezegenin yüzeyindeki bu ışığın fotoğraflarını çekebilir ve gezegenin suya veya bir atmosfere sahip olup olmadığını doğrulayabilecek desenler arayabilir. Peki ya gezegenin yaşama elverişli olmayan bir atmosferi varsa? Princeton Üniversitesi'nden bir astrofizikçi olan Ed Turner, "Bir atmosferin varlığı, yaşamın varlığını garanti etmez," diye uyarıyor. Proxima b, Dünya'nınkinden 90 kat daha yoğun, kalın bir atmosfere ve yaşamı imkansız kılacak aşırı sıcağa sahip Venüs gibi olabilir. Proxima b'nin gizemlerini çözme arayışı zorluklarla dolu. James Webb Teleskobu umut vaat etse de, dikkate alınması gereken başka faktörler de var. Maliyetler artarken, gökbilimciler Proxima b gibi gezegenleri gözlemlemenin bir yolunu bulmak için baskı altındalar. Riskler büyük ancak ödüller daha da büyük. Bilinmeyene bir göz atma, yaşam vaadi taşıyan uzak bir gezegenin sırlarını ortaya çıkarma şansı, gökbilimcilerin göze almaya istekli olduğu bir şanstır. Diyelim ki, varsayımsal olarak, bu öte gezegen yaşanabilir olsaydı. Oraya gidebilir miydik? Bize en yakın öte gezegen olması onu bu kadar heyecan verici kılıyor. Çünkü neredeyse kozmik arka bahçemize bakmak gibi bir şey. Daha da ilginç olanı, kabaca Dünya ile aynı boyutta olması ve yaşanabilir bölgedeki konumu, bildiğimiz şekliyle yaşam için gerekli koşullara sahip olabileceği anlamına geliyor. Proxima B'nin yakınlığı, onu dünya dışı yaşam arayışımız için de birincil hedef haline getiriyor. Voyager 2 gibi bir uzay aracının Proxima Centauri sistemine ulaşması 75 bin yıl sürerdi. Ancak bir çözüm önerildi: güneş yelkenleri. Bu ultra ince yelkenler, bir uzay aracını Alpha Centauri sistemine ve dolayısıyla Proxima B'ye doğru hızlandırmak için kullanılabilir. Bu teknoloji, uzay aracını rotasında tutmak için güneş basıncını kullanır ve yakıtın bitmesi sorununu ortadan kaldırır. Işık hızının %10 ila %20'si gibi beklenen hızlarla Alpha Centauri sistemine yolculuk sadece 20-30 yıla indirilebilir. Proxima B'nin keşfi, insanlığın uzay araştırmalarına olan hayranlığını yeniden alevlendirdi. Bize evrende yalnız olmadığımıza dair yeni bir umut duygusu verdi. James Webb Uzay Teleskobu aslında bizi evrenin en başına 13.7 milyar yıl öncesine götürme gücüne sahip modern bir teknoloji harikasıdır. Bir nesne ne kadar uzaktaysa, ışığın ondan bize ulaşması o kadar uzun sürer.
Bu, James Webb Teleskobu'nun evrendeki diğer tüm teleskoplardan daha uzaktaki nesneleri görebileceği anlamına gelir. Ayrıca, bu nesneleri daha uzun kızılötesi ışık dalga boylarında gözlemleme kapasitesine sahiptir. Bu da daha uzak yıldızları eskisinden daha net görebileceğimiz anlamına gelir. Ve daha da havalı olan ne biliyor musunuz? Bu inanılmaz teknoloji, Proxima b gibi diğer gezegenlerde yaşam olasılığına ışık tutma gücüne sahip. Ancak bu harika şeyde olduğu gibi bazı sınırlamalar var. Örneğin, bir atmosferin varlığı yaşamın varlığını garanti etmez. Proxima b, Venüs gibi kalın, sıcak ve yaşama uygun olmayan bir atmosfere sahip olabilir. Ve James Webb Teleskobu, eğer doğal gündüz tarafının parlaklığının sadece %5'i kadar bir parlaklığa ulaşırsa, bu tür bir aydınlatmayı tespit etme gücüne sahiptir. %5 kulağa çok gelmeyebilir, ancak bizim güneşimizden 20.000 kat daha sönük bir yıldızla uğraşırken bu aslında çok büyük bir olaydır. Evrenimizde keşfedilmeyi bekleyen sayısız öte gezegen var. Bu gezegenler her şekilde ve boyutta olabilir. Bazıları devasa gaz devleri iken diğerleri kendi dünyamıza benzer. Peki onlar hakkında ne biliyoruz? Gökbilimcilerin dikkatini çeken bir öte gezegen türü gaz devleridir. Bu gezegenler bileşim olarak Jüpiter ve Satürn'e benzer ancak çok daha büyüktürler. Bu devlerden bazıları süper Jüpiterler olarak adlandırılmıştır ve Güneş sistemimizdeki en büyük gezegeni bile gölgede bırakırlar. Ama hepsi bu değil. Bir de sıcak Jüpiterler var. Bunlar, ev sahibi yıldızlarına son derece yakın yörüngede dönen gaz devleridir ve metali eritebilecek sıcaklıklara sahip ateşli bir dünyada var olurlar. Gaz devlerine ek olarak, Uranüs ve Neptün'e benzer boyutlara sahip Neptün benzeri öte gezegenler de vardır. Bunlar arasında gaz devi kuzenlerinden daha küçük ve ev sahibi yıldızlarına daha yakın olan sıcak Neptünler ve mini Neptünler bulunur. Son olarak, kendi gezegenimiz Dünya'ya benzeyen karasal öte gezegenleri de unutmayalım. Bunlar, dünyamızdan daha küçük olanlardan yarıçapı 2 katına kadar olan çeşitli boyutlarda gelir.